Size sadece şunu söylüyorum. Siz çok iyi bir arkadaşsınız ama siz ilişki olma ihtimaliniz yok.
Evet.
Yok yani.
Kimle?
Tankut ve Dani. Gitsinler başka birileri mutlu olsunlar. İkisi gerçekten iyi arkadaş. Onu görüyorum. Sevgili
Güzel arkadaşlık
Onu biz de gördük.
Değil yani.
Değer veriyorlar birbirlerine.
O mod değil. Tamam ama sevgili değil. Ben öyle bir şey görmüyorum.
Sevmese Daniela seni bekliyorum dışarıda diye mesaj atar mı?
İçeri girmek için demiştir belki.
Belki arkadaş olarak bekliyordur.
Aman ben hayatta kimseyi beklemem arkadaş olarak dışarıda.
Güzel söyledi ama belki içeri girmek için.
Hayır, içeri girmek için belki Tankut'a böyle davranıyordur.
Bilmiyorum ama yazdılar bu demek ki aşk var ki dışarıda giderken seni seviyorum dedi Tankut'a.
Yani
Dışarıda hala seni bekliyorum diyor.
Ama nasıl söyledi işte arkadaş olarak mı dost olarak mı onun yanından?
İnsan olarak birbirlerine çok fazla değer veriyorlar ama kesinlikle aşk yok.
Ben aşk olarak seni seviyorum dediğine inanmıyorum bence. Yani dost ya da şey olarak söyledi.
Ama Nur yeni bir ilişkiye başladığında geçmişi yok sayıyor ve devam ediyor ve evlenmiş ayrılmış bir hatun yapabilirsiniz siz. Olursa.
Ya ben dışarıdan gördüğümü bunu sosyal medyadan da söylüyorum. İşte Nur destekliyor.
Seni daha iyi anlayabilir.
Nur'la Semih'i de destekledim hatta. Bir ikisini destekliyor. Sonra bir Ayça dedim yani. Ayça o ağladı mağladı falan. İşte kıza...
Ben senin gördüm triplerini. Bana gönderdiler hep.
Yalnız iki balık anlaşabiliyor mu?
Ben de gördüm.
İkiniz de balıksınız.
Semih de balıktı.
Annen Nur'u beğeniyor, seviyor mu?
Yani duruş olarak okey ama son zamanlarda hani bir izleyici...
Ben şu son zamanları anlamadım ne
Düzelecek, düzelecek.
İzleyici yorumu sana söylüyorum, açık açık söylüyorum.
olmuş.
Hani o ilk bu şeyin yok. Çıksam mı kalsam mı modundasın. Biriyle ilişki yaşasam mı yaşamasam mı? O triptesin yani.
İşte yaşasam mı yaşamasam mı değil aslında. Yaşayabileceğim bir ilişki yok şu anda zaten.
Tamam yaşıyordun bitti. Şu an hani başka bir şeylere hazır değilmişsin. Hani
İşte onun hazır, emin ol hazır olmak o kadar çok
Geçmişte kalmışsın gibi gözüküyorsun diyor.
Arınmadın yani, arınmadın olayı bu.
istiyorum ki. Yani bu benim elimde olan bir şey olsa içimden söküp atarım. Başlarım bir ilişkiye zaten.
Ama bak bu şöyle de gösteriliyor. Şimdi
Ama bu
Sana aday gelemiyor işte
Ayça da
nasıl olabilir biliyor
dışarıdan.
sen bak şimdi biz senin arkadaşınız değil mi?
musun?
Ayça sana ne diyor? Diyor ki Cuma'ya kadar Semih'i istemiyorum. Sildim unuttum diyorsun. Cumartesi pazar galaya yaklaşıyoruz.
İstemiyorum. Hala öyle diyorum.
Ödül günü. Diyorsun ki bilmiyorum Semih, Semih. Her şeyi Semih diyorsun.
Hayır bak.
Cuma cumartesi bunları yaparsan biz böyle düşünürüz.
Ercan aynen.
Bak kötülüğüne söylemiyorum gerçekten arkadaşın
Aşkım ben.
Ercan geldiğinde Nur dedi.
olarak.
Ne oldu? Bir şey oldu mu sana bir şey?
Bu böyle gözüküyor ama.
Olmadı.
Bak şöyle bir şey söylüyorum. Bak geçen gün şurada konuştuk. Sen Ali'ye o kadar dedin ki o belki de böyle yapmıştır, şöyle yapmıştır. Ama sonra dedin ki ama işte gelince de dayanamam.
Ama ben vazgeçtim demiyorum ki ondan.
Bu öyle bir şey. Ben diyorum ki ben vazgeçtim. Duygularımız sadece şu an sonlanmasını istiyorum. Bu yani bitti.
Cuma'ya kadar hiç Semih demiyorsun. Cumartesi pazar Ayça'nın dediği gibi dersen biz yanlış anlarız.
Ama kafanda bitirirsen kalbinde otomatik olarak silebilir onu. O güç var sende potansiyel, onu yapabilirsin.
Evet. Belki de yani bir an bir şey olacak, bir şey çıkacak karşıma.
Demek ki bitirmek istemiyorsun bir taraftan
Hop
Ve Gürkan
da.
Semih gidecek kafamdan.
Semih'ten yakışıklı yani.
Ya hayır tip değil Allah'ını severseniz.
Ya öyle tip, aynen tip.
Ya onu bırak lütfen. Mehtap.
Herkes
Ama onun için dış
Bak.
kalbinden geleni yapsın.
görünüş çok önemli.
Gerçekten kalbinden Nur geliyorsa Nur'a git. Senin eğer ki öyle bir şey varsa
Gürkan.
Ya anlıyorum ben
sen de
Ya
seni de.
içinden geleni yap.
bilemem ki ne yaşayacağımı yani
Seviyorsan
İkiniz de
Semih
seviyorum, sevmiyorsan sevmiyorum.
esmersiniz, o da esmer seviyor.
sonsuza kadar Semih olacak hali yok zaten.
Aynen. Çelişkideysen çelişkideyim. Bu kadar.
Ya
Bak Ercan'la yakıştıramamıştım çok ama senle olabilir.
Ya da taş veren taş bas bağrına. Bence demek istediğini biliyor musun? Seviyorsa seviyor evet.
Anlaşabilirsiniz.
Ama seviyor ve peşinden gitmeyince de hani hem onu seviyor hem aday gelemiyor dışarıdan Nur'a.
Çünkü kalbim Semih'te diyor. Hala bitmedi diyor.
Hayır,
Ve
Doğru söylüyor işte.
kalbim Semih'te demiyor.
olay belli noktadan sonra nereye gidiyor biliyor musunuz? Çok iyi, kendinden böyle ödün verme noktasına gidiyor. Mesela iki taraftan bir taraf istemiyor ya. Öbür taraf öbür tarafa gidiyor.
Fazlasıyla yani.
Öbür taraf öbür taraf peşinden koşuyormuş gibi moduna girince o kendi gücünü kaybediyorsun artık. O duruşunu kaybediyorsun. Seni istemiyorsa bir kere gidersin, istemiyor tamam bak işine dersin. Demen lazım.
Evet.
Ama zorlarsan kendinden ödün veriyorsun.
Artık dedim onu zaten.
Atıyorum erkeklerden de olabilir, kızlardan da olabilir yani.
Yıpratıyor kendini.
Ya şimdi şöyle bir şey var. Burada bir şaka yapıldı. Bir 1 Nisan şakası yapıldı. Herkes ayağa kalktı adayı olmayanlar. Ben de ayağa kalktığımda şey diyebilirdim. Ben Semih'i hala seviyorum, benim umudum var deyip oturabilirdim. Ama ben Semih'i seviyorum. Evet duygularım devam ediyor olabilir ama Semih benim için bitmiştir. O defter kapandı.
Semih sana mesela şey dese, ya işte bilmiyorum dese, yine çıkacak mı içindeki o şeyler?
Hayır istemiyorum. Hayır istemiyorum. Yani çünkü ben Semih'le mutlu olamayacağımı zaten anladım.
Ne zaman anladın?
Ne zaman anladım biliyor musun?
Bayağı son 2 haftadır anlamış durumda.
Bu son yaşanan olaylar var.
Ekrana göre verilen görüntüler.
Görüntüler birincisi. Ha, bekar adam.
Ha bir şey var.
İstediğini yapar. Bak ben kulübe gitmesine falan bir şey demiyorum. O ses kayıtları. Birkaç daha muhabbet geldi benim kulağıma zaten. Onun dışında ben o evdeyken Semih şöyle bir şey söyledi bana.
Mesajlar falan. Neler çıktı?
Sen ağlıyorsun ama beni kötü adam gösteriyorsun. Ben burada beni Semih'in düşünmesini, benim üzüldüğüme üzülmesini beklerken Semih'i ben sanki bilerek ağlıyorum da onu kötü bir karakter olarak gösteriyormuşum gibi düşünmesi beni çok kırdı.
Ha.
Ben de sıkıldım artık.
Herkesin, aynen.
Dedim ki ya ben ne yapıyorum dedim. Kalktım gittim orada ağlamamak için, yine aynı şekilde olmamak için buraya geldim. Burada tutamadım kendimi, ağladım. Ve o günden beri ben Semih benim için kapanmıştır dedim. Semih'i sevmiyorum hiç demedim. Burada kimse Semih'i sevmiyorum dediğimi iddia edemez. Ama bitiyor. İşte soğuyorum. Soğuma evresi bu yani.
Ama işte bende de seviyorum.
Ama bilemem, karşıma belki bir şey gelecek. Atıyorum X bir kişi gelecek. İsim vermiyorum.
Demek ki kişiden kişiye de değişiyor seviyorum dedikten sonra hemen böyle unutmaya çalışmak. Yani seviyorum benim için.
Ben şimdi unuttum desem ardına hemen ne kadar samimi gelir bu?
Hayır unutmadın. Tamam illa ki unutmadın ama yani bana bir acayip geliyor.
Hani bir şey olur, karşıma birisi çıkar, bir anda bir bakarım yani. Tamam derim ya, ya da bir şey yaşarım o an. Tamam bitti Semih derim benim için yani. Belki de bunu bekliyorumdur yani.
Gel diyor yani Gürkan.
Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.